Dadam, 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 dadam. Düşecek, düşecek, düşecek. Fifi uyandı. Bu puzzle'a dair iki ihtimal öngörüyorum. Biri çok beğeneceğim, keyifli, ne güzel çiçekler diyeceğim. Veyahut da bu nasıl bir puzzle, çok zor, uzun bir süre çiçek görmek istemeyeceğim bir puzzle da olabilir. Bunun cevabını videonun sonunda göreceğiz. Şimdi ben beyazlarla mı başlayayım, buradaki pembelerle mi başlayayım? Fifi Su burada oyun istiyor. Fifi Su atıyorum. Ben bu çizime bayıldım. Ay. Ben bu çizime bayıldım. Yani kusura bakmayın ama şu parçanın şuraya olması gerekiyor. Selamlar, Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız her zaman video açılışını söylediğim gibi bu kanalda tamamen puzzle'ları inceliyoruz. Puzzle alışverişi yapıyoruz. Beraber puzzle'ları yapıyoruz ve inceliyoruz. Bugün yine mükemmel bir puzzle yapacağız. Bu puzzle'ın özellikle fotoğrafını o kadar çok beğendim ki görünce siz de bana hak vereceksiniz. Yine bir Anatolian puzzle'ı, çünkü Türkiye Puzzle günlerindeyiz ve Anatolian yarışmasında yarışıyoruz. O yüzden yine bir Anatolian puzzle yapacağız. 1000 parçalık. O da 1152 numara Beth Sheridan'ın Çiçekli Kütüphanesi. Lütfen puzzle'ın desenini inceler misiniz? Mükemmel, çok hoş. Bu puzzle da yine Anatolian'ın 2024 kataloğundan bir puzzle. Çok eğlenceli duruyor ve çok dinlendirici, huzurlu. Bakalım yapımı ne kadar kolay, beraber göreceğiz. Ön sezim, öngörüm, beyazlar, çiçekler bir tık sıkıntı olacak. Beyazlar ve gökyüzü ve yeşillikler harici geriye ne kaldı ki? Dediğinizi duyar gibiyim. Bakın beraber yapıp göreceğiz. Ve de tonları çok böyle estetik, böyle dark gotik derler ya. Bir tık koyu. Bakalım o zaman hemen vakit kaybetmeden açalım ve puzzle'ımızı yapmaya, incelemeye başlayalım. En son yaptığım iki puzzle da Anatolian'dı. Bayağı Anatolian aldım çünkü alışverişten biliyorsunuz. Hepsini bir an önce yapıp eritmek istiyorum ki belki yeni bir Anatolian alışverişi daha gelebilir. Ama son izlenimim, Anatolian biraz zorlaştırmış. 2024 kataloğu puzzle'ları özellikle bana zor geldi. Beth Sheridan'ın fotoğrafı mı? Yok, çizim bu ya. Çizim, evet, fotoğraf gibi duruyor. Neyse hadi açalım bakalım.
Mis gibi puzzle kokusu. Bildiğiniz karton kokuyor ve Anatolian'ın içerisinden böyle bu kartonu tutacak tutamaçlar, neyse işte karton tutacağı çıkıyor. Bunu hiç kıvırmayacağım çünkü bende bir tane daha var. Bunu böyle koyalım. Bakalım. Aa, güzel. Pembeler direkt gözüme çarptı. Hemen açalım poşetimizi. Gelin yakından inceleyelim puzzle parçalarını. Çiçekler, bakar mısınız yeşilliklere? Ondan sonracığıma pembe çiçekler. İşte şu beyazlar bizi bir tık gökyüzü zorlayacak. Harici renk tonajları bu şekilde. Aa, şu pembe ama şu gözüm şu pembeyi hemen direkt kesti. Bakar mısınız? Sadece yeşillik gibi duruyor. Her zamanki gibi ben şimdi parçaları ayıklamaya başlayacağım. Tasnif yapar mıyım bilmiyorum. Şu an kamerada görüntüm bulanık mı? Hiçbir fikrim yok ama sanki böyle hayalet gibi duruyor gibi duruyor. Hava o kadar karanlık ki çünkü ben de ışıkları açtım. Renkli bir ışık da var burada. Şu an bir hayalet gibi gözüküyor olabilirim. Dış parçaları ayıklıyorum. Ve de puzzle nasıl olacak? Hadi ben başlıyorum. Birazdan da bir kahve molası belki yaparız. Böyle bir tık ayrılmamış bir parça buldum sanki. Tam düzeltecektim ki koptu birbirinden. Ama bunları ayırıyorum. Ya şu parçaların güzelliğine bakın. Renklerin güzelliğine bakın ya. Mermer gibi duruyor böyle. Ben bu çizime bayıldım. Ay. Ben bu çizime bayıldım. Bitince asma ihtimalim şuraya çok yüksek. Ama yine bakacağız. Çünkü böyle bu ümitle alıp yaptığım ama sonradan puzzle'ın bütününü görünce aa şurası çok cırtlakmış, şurasının rengini beğenmedim deyip de asmaktan vazgeçtiğim çok puzzle oldu. Bakacağız. Bu puzzle'a dair iki ihtimal öngörüyorum. Biri çok beğeneceğim, çok eğlenceli olacak. Eğlenceli olmasa da çok zorlamayacak. Zorlasa da keyifli, ne güzel çiçekler diyeceğim bir puzzle olabilir. Veyahut da bu nasıl bir puzzle, çok zor deyip puzzle'ı bitirdikten sonra uzun bir süre çiçek görmek istemeyeceğim bir puzzle da olabilir. Bunun cevabını videonun sonunda göreceğiz. Bu arada, bu arada bu arada <laughs> deyip duruyorum. Benim bir de kanalımızın Instagram sayfası var. Şuraya yazıyorum. Tekrardan videonun başında yazmış olabilirim gerçi ama Puzzle Kulübü. Instagram'ınız varsa oradan da takip edebilirsiniz. Yaptığım puzzle'ları ya da şu anda ne yapıyorum onları paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Neyse ben çok konuştum. Az çene çok iş.
Ve son parçalar. Ay hapşurdum, hapşuracağım. Şu an her bir zerrem, her bir yanım puzzle tozu. Geçen paketten bu kadar toz çıkmamıştı. Şu an çok fena ve bitti. Şu şekilde ayırdım. Dış parçalar, normal parçalar ve düşme. Ve beyaz parçalar. Beyaz parçalar bayağı çıktı yalnız. Şimdi birkaç dakika ara vereceğim. Şey gibi, Bihter gibi şimdi güzelleşeceğim, uyuyacağım, güzelleşeceğim, yarına hazırlanacağım. Şimdi birkaç dakika ara vereceğim. Ondan sonra dış çerçeveyi vesaire yapmaya başlayacağız. Dış çerçeveden sonra beyazları yapmaya çalışacağım. Beyazlar tam bir deney yanıl yöntemi. Kaç olasılık varsa her birini birleştirip çıkaracağım. Bakalım. Güncellemede görüşürüz. Günaydın. İkinci gün bugün. Dış çerçeve tamam. Bu arada kahve bardağım. LC Waikiki'den almıştım. Bu da geçer diyor. Şimdi ben beyazlarla mı başlayayım? Buradaki pembelerle mi başlayayım? Fifi Su burada oyun istiyor. Fifi Su atıyorum. Neyle başlayayım? Bakacağım. Her neyse ben başlıyorum şimdi. Güncellemede görüşürüz. Beyazlara düştük şu an. <laughs> Beyazlarla başlıyorum. Günaydın. İkinci gün. Beyazlar burada. <laughs> Çok zor beyaz kısım. Şöyle pembeleri yaptım. Kütüphanenin böyle ana hatlarını yaptım. Şurası çok kolaydı. Keşke bütün hepsi böyle olsa. Şimdi bakacağım, devam edeceğim. Güncellemede görüşürüz. Yani kusura bakmayın ama şu parçanın şuraya olması gerekiyor. Olmuyor. Bu parça buranın değil ama çok benziyorlar ya. Kaldım bir de burada. <laughs> Çiçekli kütüphane. Oluyor da yani şunların hepsi aynı ya. Hepsi aynı. Kolay bir puzzle olduğunu düşünmüştüm ama çok zor. Hele şunlara bakın. Yeşillik, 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 yeşillik. <laughs> Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyse ben devam ediyorum. Resmen beyazlarla başım dertte. Yaptığım olayı size göstereyim tek tek. Her yere deniyorum. Beyazları. Yok başka çünkü yapılası yok. Şekillere de bakıyorum ama hepsi birbirinin aynısı. Şunları tek tek şuralara deniyorum. Yani sabır işi <laughs> gerçekten. Bir günümü alıyor neredeyse ya.
Ve yine bir puzzle'ın sonuna daha geldik. Çiçekli kütüphane puzzle'ı bitti. 4 günde falan oldu ve evet çok güzel görünüyor ama yakından böyle net gözükmüyor. Uzaktan daha böyle güzel ve net gözüküyor. Hemen gelin şimdi puzzle'ı yorumlamaya başlayalım. Öncelikle puzzle kalitesi. Normal Anatolian puzzle'a göre yeni sezon 2024 sezonu kataloğunda parçaları deneyip çıkarırken sanki böyle kesimlerinde hafif böyle resmin olduğu baskı böyle hafif çıkık gibi geldi bana. Tam böyle pürüzlü geldi daha doğrusu diyelim. Tüm parçalarda değil ama beyazlarda özellikle bu dikkatimi çekti. Ve bir de bazı yerleri gerçekten sırf deneme yanılma yöntemiyle özellikle beyazlarda güncellemelerde görmüşsünüzdür zaten 100 kere tak çıkar yaptım. Türlü türlü ihtimalleri denedim. Ve bu esnada hemen şu parçayı göstereyim size. Mesela bu parçanın başına gelenler. Tak çıkar <laughs> esnasında böyle açıldı parça. Görüyor musunuz? Baskı kartondan kolayca ayrılabildi. Bu olumsuz bir tarafıydı. Onun harici güzel bir puzzle'dı. Eğlenceliydi. Tam bana göre böyle arkada bir Lana Del Rey şarkısı da çalsa böyle huzur verecek, dinlendirecek bir puzzle'dı. Puzzle kalitesine o yüzden 5 üzerinden 4 veriyorum. Puzzle parça birleşim uyumu parça başka yere de oluyordu ya. Açıkçası yalan söylemeyeceğim, oluyordu. Ama sonra bakıyorsunuz onun yanına gelen parça öbürüyle alakasız. O zaman diyorsunuz o parça yanlış, onu çıkarıyorsunuz, doğru yeri buluyorsunuz. Hani birkaç ihtimal daha oldu bazı parçalarda. Bu sebeple parça birleşim uyumuna 5 üzerinden 4 vereceğim yine. Çünkü tekrardan o beyaz kısmı düşündüm. Eğer bir parça birden çok yer olsaydı kesinlikle beyaz kısım yapamazdım zaten ama beyaz kısım da bir şekilde aktı gitti. Eğlenceye gelirsek bana gökyüzü eğlenceli gelmedi. İlk defa, normalde beni bilirsiniz, gökyüzü kısmı en eğlenceli kısım gelir bana puzzle'larda. Ama bu sefer bu özellikle şu kütüphane kısmı çok eğlenceli geldi. Ahşap kısmı. Mesela sarı çiçek az olduğu için sarı çiçek olan kısımlar çok eğlenceli geldi. Beyaz çiçek olan kısımlar çok eğlenceli geldi çünkü belli başlı yerlerde vardı. Şu kütüphane çok eğlenceliydi. Özellikle en eğlendiğim kısım şu ve şurası. En eğlendiğim kısım bu yeşil kısımdı. Çok çabuk bulunuyordu çünkü parçalar arasında. Eğlenceye de 5 üzerinden 4 veriyorum. Zorluğa gelirsek, zorluğa ben artık çok bunda da kıt kanaatim ve kesinlikle zorlukta zora zor, kolaya kolay diyeceğim. Sadece bazı kısımlar bir yeri daha olduğunda sıkıntı oluyordu. Şu Ağacın şuradaki pembe kısım biraz zorladı. Ahşabın geri kalan şu orta kısmı biraz zorladı. Ve gökyüzü. Gökyüzü zor da demeyeyim de zor şöyle zor. Birçok ihtimal vardı. Vaktiniz olması lazım ki bir parçayı her bir yere tek tek denedim. Orası zordu. Vakit açısından zordu. Geri kalan puzzle'ın bütünüyle düşünürsem zorluğa da ben 5 üzerinden 3 vereceğim. Dediğim gibi artık notum kıt. Zorluk 5 üzerinden 3. Sürede 4 günde yaptık ya, değil mi? 4-5 günde yaptık. Çünkü bütün günümü ayırmadım. Akşamları yaptım genelde. 4 akşamda 4 gün diyelim. Yani benim Anatolian 48 santime 66 santim 1152 kodlu 2024 kataloğundan çıkacak olan, çıkan hatta Çiçekli Kütüphane adlı puzzle'a toplam puanım 5 üzerinden 4 veriyorum. O da sırf resmin bana hitap ettiği için ve çok güzel bir resim olduğu için 5 üzerinden 4 veriyorum. Evet, bugün sizlerle beraber Anatolian'ın Çiçekli Kütüphane isimli puzzle'ını beraber kutusunu açtık. İnceledik, yaptık ve yorumladık. Kanala hala abone değilseniz Puzzle Kulübü'ne abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin, video bitmedi. Şimdi gelin en eğlenceli kısma. Bu puzzle'ı assam mı? Ne diyorsunuz şuraya? Güzel olabilir aslında ya. Şu an kararsız kaldım. Bu puzzle'ı bozsam mı bozmasam mı? Puzzle'ı bir kaldıralım bakalım. Dedem, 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 dedem. Aa, düşecek, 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 düşecek. Pipi uyandı. Şu kısmı bozdum. Şöyle hemen bir düzeltsem mi? Bitti. Süper. Beni odakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.